Şu anda Çevre ve Şehircilik Bakanımız bir iklim değişikliği zirvesi şurası için şehitlerimize devam etmeden önce bir tanıtım filmi hep birlikte izleyeceğiz. Buyurun.
Elektrikli Otomobil Yarışları Dünya Kupası'nın bu seneki ikinci ayağı 20-22 Mayıs tarihlerinde İstanbul'da düzenlenecek. Otomotiv endüstrisindeki değişim ve dönüşüme paralel olarak, hatta TOGG sebebiyle belki dünyadan da daha erken bir şekilde ülkemizde elektrikli araçlara yönelik giderek artan bir ilgi oluştu. Şüphesiz bu durum otomobil sporlarında da karşılığını buluyor. Bu tarz yarışmalarda vatandaşların ilgisiyle beraber kamunun desteğinin büyük bir önem arz ettiğinin de farkındayız. FIA Elektrikli Otomobil Yarışları Dünya Kupası'nın şimdiden ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. 21. yüzyıl elektrikli araçların yüzyılı olacak. Elektrikli araçlar aslında mobilite sektöründe topyekün bir dönüşümü de beraberinde getiriyor. Şarj altyapıları, batarya teknolojileri gelişiyor. Araç aksamlarında elektroniğin payı her geçen gün artıyor. Bakınız, Türkiye olarak geçmişte yaşanan dönüşümlerde maalesef seyirci olarak kaldığımız zamanlar oldu. Bugün ise durum bariz bir şekilde değişti. Türkiye artık gelişmiş teknoloji ve inovasyon altyapısı sayesinde yeni trendlere yönelik hızlı şekilde aksiyon alabiliyor. Teknoparklara, modern teknoloji altyapılarına, test merkezlerine, araştırma kurumlarına yaptığımız yatırımlar sayesinde özellikle son dönemde büyük bir ivme yakaladık. İşte dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali olan Teknofest'te Türkiye'nin bu potansiyeline hep birlikte şahitlik ediyoruz. İnsansız hava araçları teknolojilerinde yakaladığımız başarı ve dünyanın bize gösterdiği ilgiyle Türkiye'nin bu potansiyeline yine hep birlikte şahitlik ediyoruz. Bugün artık doğru zamanda doğru teknolojiye yatırım yapan bir Türkiye var.
Bu manada elektrikli araçlarda da Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hızlı bir şekilde yol alıyoruz. Otomotiv endüstrisinde esen değişim rüzgarlarının en bariz şekilde hissedildiği ülkelerden bir tanesiyiz. Otomotiv sanayisinde halihazırda ciddi bir kapasiteye sahibiz. Burada rakamlarla sizleri sıkmak istemem. Ama her yıl üstüne koyarak gelişen üretim ve ihracat performansımız hepinizin malumu. Türkiye 30 milyar dolarlık otomotiv ihracatı yapabilen Avrupa'nın en önemli üreticilerinden bir tanesi. İşte bu kapasiteyi daha da öteye taşımak için çalışmalarımızı yoğunlaştırdık. Elektrikli, otonom ve bağlantılı araç teknolojileri üzerinde çalışıyoruz. O akıllı ulaşım sistemleri, paylaşımlı mobilite, yeni nesil malzemeler ve hatta mobilite yaşam alanları üzerinde yoğunlaştığımız hususlar. İşte TOGG'un dünyanın en büyük teknoloji fuarında gördüğü ilgiyi hepimiz takip ettik. İnşallah yerli ve milli aracımızın piyasaya çıkmasıyla birlikte çok daha büyük bir etki oluşturacağını biliyoruz. Diğer birçok firmanın da Türkiye'de bu kervana katılmak için planları olduğunu takip ediyoruz. Türkiye elektrikli araçlarda Avrupa'nın üretim üssü olma hedefine hızla ilerliyor. Aslında burada otomobil üretiminin ötesinde ülkemiz ve dünya adına dikkat çekmemiz gereken önemli hususlar var. Dünyada bir iklim kriziyle karşı karşıyayız. Küresel ısınmanın yıkıcı etkisini her geçen gün hayatımızda daha fazla hissediyoruz. Bununla mücadele etmenin yolu karbon salınımını azaltmaktan geçiyor. Temiz enerjiye dayanan, karbon salınımını yapmayan teknolojileri hayatımıza adapte etmek mecburiyetindeyiz. Otomotiv endüstrisinin mevcut hali tükettiği fosil yakıtlar sebebiyle dünyaya en fazla zarar veren sektörlerin başında geliyor. Sadece bu alanda tam bir dönüşüm yakalasak bile oluşacak çarpan etkisi ve tetiklenecek batarya teknolojileri gibi alanlarla dünyayı daha yaşanabilir bir hale getirebiliriz. İşte elektrikli otomobil yarışları Dünya Kupası gibi organizasyonlar kamuoyunda farkındalık oluşturmak, insanları dünyanın geleceği açısından bilinçlendirmek açısından önemli fırsatlar.
Beyoğlu'muz Tarihi kimliğini korurken çağa ayak uydurmayı da başarmıştır. Bugün Beyoğlu'muzda gençlerimizin bilim yuvası olan Bilim Beyoğlu, yakın zamanda hizmete açacağımız inovasyon merkezi, robotik, yazılım, kodlama, tasarım atölyeleri Beyoğlu gençlerini yarının dünyasına hazırlayan modern birer teknoloji hamleleridir. Aynı şekilde Beyoğlu'muz karbon ayak izinin en aza indirilmesi, sürdürülebilirlik ve geri dönüşümün tüm gereklerini yerine getirmeyi hedefleyen projeler de üretmektedir. Beyoğlu Belediyesi olarak şehrin sağlığını da insan sağlığı kadar önemsiyor, insanın sağlığını şehrin sağlığı ile doğrudan ilişkili olduğuna inanıyoruz. Sporun, teknolojinin ve enerjinin buluştuğu elektrikli araçlar yarışı şehrin sağlığına farkındalık oluşturmak için en özel ve sempatik fırsatlardan biridir. Karbon ayak izine dikkat çekmek, daha yeşil, daha sağlıklı şehirler oluşturmak için elektrikli araçların ve karbon salınımının farkındalığını pekiştirmek insani ve vicdani sorumluluğumuzdur.
Kamyonları çekmişler seni. Evet. Thank you so much.